Arkadaşlar videolu donate'lerimiz düzeldi. Kanal 5000 olunca bu piçe söyle demiştim. Söyledi o da. Sizi en çok tahrik eden şey nedir? Ben bugünün chatiyle nedense bu videoyu izlemek istemiyorum.
Bugünün chat'i bir
31 çekmek.
Abi yok, bugünkü chat çok tuhaf bir chat var şu anda bizde.
Gerçekten.
Bence gider abi ya. Vallahi.
İzlenir ya. Seni en çok tahrik eden şey ne abi?
Ben Allah'a şükür 30 yaşındayım oğlum. Tahrik olmuyorum öyle şeylerden yani artık. Geçti gençken.
He.
Sizi en çok tahrik eden şey nedir?
İşte bu kızların gitar çalması olabilir.
Ya birader kusura bakma da yani sen de tahrik olmaya, baltayı diklemeye yer arıyorsun ya.
<laughs>
Bir siftah duyuyorum bir Allah Allah yani. Oğlum Murat Kekilli değil mi bu ya?
Gitar çalması.
Evet. Evet, o beni ediyor.
Hani bir gülüyorsun ya.
Aynı cevabı veriyorum ben de.
Gitar çal. Bir erkeğin gitar çalması.
Benim dinlediğim müzikleri
Yarrağı yedik. Yarın 5000 kaç kişiyiz? 5250 tane sap gitar almaya gidecek.
Yarın
Yarın gitar patlaması.
Satılık gitar var bende arkadaşlar.
Bende de.
Aynı müzik zevkine sahip olman.
Evet, aynı müzik zevkine sahip olmam.
Sizi en çok tahrik eden şey nedir?
Tahrik eden şey...
Tahrik.
Tahrik. Valla yıllardır gemilerdeyim.
Tarih.
Karaya daha
He?
Tarih dedi ama.
yeni indim.
Evet.
Yani insanların gözleri diyelim.
Beyler uzun zaman gemide kalmayın.
Geçmiş olsun abi.
Uzun zaman gemide kalmayın, adamı gözünden sikiyorlar vallahi bak.
Gözleri.
Evet.
Gözleri sizi çekiyor.
Milletin kadrosu gelmiş beyler.
İnsanın gözleri insanın kapısıdır. Ben oradan içeri girdim ve her şeyi görebilirim.
Ananı sikeyim vallahi gözümüzden sikecek bizi.
<laughs>
Gözler diyor kapısıdır, oradan içeri gireyim diyor ya. Ay düşünsene gözünün sikildiğini.
Seni en çok tahrik eden şey nedir? Siz.
Kulağımla oynanılması.
Kulağınla.
Oy.
Evet, kulak.
Yani kulak çubuğunu alacaksın içeride döndüreceksin ama.
<laughs>
Kulak fetişi. Kulağınızdan tahrik olur.
Evet.
Peki. Sizin?
Benim de öyle.
Yani en tahrik olduğunuz yer neresi?
Kulak.
Sizi en çok tahrik eden şey nedir?
Tarih beni çok... O bu çok bir soru, kötü soru oldu.
Neden?
Her şeyi tahrik.
Neden? Ne bileyim, tahrik eden beni en çok ne oluyor? Bayanların açık giyinmesi oluyor.
Bayanların açık giyinmesi mi?
<laughs> Peki profille yorumun uyumu? Karlan açık giyinmesi ya.
Tahrik ediyor.
Evet.
Sizce sizi en çok tahrik eden şey nedir?
Yok.
Hiç tahrik olmuyor musun?
Helal olsun. Bak, sen de mi 30 yaşındasın ablacığım?
Hayır olmuyor.
Hiçbir şeyden.
Hiçbir şeyden.
Salaklığı ya.
Salaklığı mı?
İnsanlar çok hoşuma gidiyor. Vallahi.
Salak insan
Akabest. Now your turn orospu çocuğu. Sana dedim senin de sıran gelecek bekle diye al.
çok hoşuna gidiyor.
Yemin ediyorum aptala yatıyorlar ya. Komik oluyorlar.
O mu çok hoşuna?
Aynen, çok hoşuma.
Mesela ne yapıyor da çok hoşuna gidiyor?
Ne bileyim, aptala yatıyorlar. <laughs> Ne hoşuma gidiyor.
Hoşuna gidiyor.
Aynen.
Bu hoşuna gidiyor.
Bir de şey böyle biraz klasik kaçacak ama sanat ruhu olan insan gerçekten.
Ananı sikeyim sanattan kaybettin Aka ya.
Nasıl ya?
Abi
Çok beni Yani, aynen.
Sanat ruhu. Seni etkiliyor.
Aynı çok etkiler.
Sizi en çok tahrik eden şey nedir?
Karşı cinsin boynumu okşaması.
Boynunu okşaması.
Aynen.
Ulan dil atması diyecekti diyemedi amına koyayım, bak size söyleyeyim. <laughs> Kan mikrofondan tekledi.
Bu sizi tahrik eder.
Yani kısmen.
Sizi en çok tahrik eden şey nedir? <laughs> Veya neresidir?
Güzel bir soru.
Evet.
Boyun.
Boyun mu? Boyundan öpülmesi mi veya
Evet, o tarz, evet.
Boyundan. Sizde?
Cimcirmek. Benim kolunu.
Siz?
Nereden bildiğimi bilmiyorum. Omuz büyük ihtimalle ya.
Omuz mu?
Omuz, evet.
Omuzdan oynanılması mı veya öpülmesi mi?
Karşı tarafın.
Ya hocam siz ne olsun istiyorsunuz bu soruları yönelten hanımefendi?
Evet ya.
Yani
Hep bir öpmek yalan.
Omuzundan yani.
Omuzun.
Evet.
Beni en çok tahrik eden herkes.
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 Herkes en tahrik
Kürşat amına koyayım bu da.
O bile.
O değil.
Bir sebebe gerek yok.
O değil. O eder mi?
Ha?
Demek ki herkes etmiyormuş.
2-3 kişi arasında hiç herkes edebiliyor.
Herkes edebiliyor.
Evet.
Sizi en çok tahrik eden şey nedir?
En çok ihanet.
Tahrik.
Tahrik eden yalan.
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 Seni en çok tahrik eden şey nedir?
Beni en çok tahrik eden şey beyaz tenli, küs saçlı kız.
Beyaz tenli, küs saçlı kız.
Aynen. Bir de böyle Rus, Ukrayna falan.
Abi geç lütfen. Peki kardeşim. İzleyicine değer vereceksin.
O gelmiş. O gelmiş abi. O 2 dakikada geldi o.
Bu kadar. Taze 31'i çekti geldi amına koyayım. Hiç umursamıyor şu anda. Kralı gelsin. Tabii canım.
Geç abi, bitti işim.
Big View var. Big